Yeniden deprem oluyor. Ya yeniden deprem oluyor ve burada şu anda şu anda yer sallanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda deprem oluyor. Ayağımın altında yer sallanıyor. Oo, ev sallanıyor. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Binalar çok fena sallanıyor. Allah'ım sen koru ya Rabbi. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Of. Of. Hala sallanıyor. Bismillah. Yeniden deprem oluyor. Az önce enkaz başındaki çalışmaları takip ederken deprem başladı. Ve yer altımızdan kaydı denilebilir. Şu binaların birbiri arasındaki sallanmasına şahit olduk.